Let the show begin.
Hop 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 hop. Tamam ya girek.
Ben kaleciyim he, let's go.
Esat oynuyor abi. Esat da ben.
Oğlum bana verme bana. Bana pardon benim adam.
Nereye vuruyorsun Kansi? Sakin ol Kansi Kansi. Ben kaleci oldum falan. Çok hızlı oldu gerçi.
Gol be.
Aha gol. Vallahi be.
Oğlum daha deminki görüntü görmeniz lazım. Adam bir anda ışınlandı falan.
Tipe bak tipe.
İsmet'in önü.
Bye, have a great time.
Tamam iyisin, iyisin oğlum. İyisin.
I get it.
Şöyle yukarıdan bir pas.
Orada değildim ama olmasın. Koydum çocuğu. Şöyle koydum o zaman olmaması. Çok kötü oldu.
Orta.
Köşeye almaya çalışsın. Ay sağ alta koydum seni işte.
Gol.
Olamadı. Atmayayım diye risk almayayım diye atmadım işte. Hocam tepeden bir tane. Tak. Tepeden ya onu tepe. Tepeden mi gideyim abi? Orta boş iş. Oy biz.
Oh, no, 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 no.
Ha. Tamam. Tamam baba.
Tamam 3 numara bende.
Vurdum kanka ben sana.
Adam renk değiştirdi lan. Yap hareketini. Yap şovunu. Yap şovunu oğlum.
Bize kayıyor.
Oy oy oy.
Kardeşim bir Tak.
Yap şovunu.
Hop aldım yeri pasını.
Birebirsin.
Tık. Ya oğlum ben bu oyunu çözüyoruz. Dal lan. Havada vurmaya çalıştım.
Ne?
Bak görüyor musun? Adam olan aynı şey bana da oluyor.
Golü bana verdi.
Adamın yanına koştum direkt.
Golü bana verdi güzel. Çok iyi.
Bak bak.
Ulan şunu ya.
Sol aşağı.
Zınk.
Görüyor musun?
<laughs>
Lan. Adamsın ben.
Gol. La ilahe illallah, ben sevinmeye gelmek istiyorum. Neredesin? Ha, buradaymışsın. <laughs> Al abi.
Beyler. Beyler.
Bas tuşa. Kubi tuşa bas.
Ne tuşu bro?
Oo oğlum kaleciniz lan şu an.
Ay. Tanıdık. Sen pushluyorsun. Yaman sen yokken ben pushluyordum, o yüzden afalladım şimdi. Hocam kalecimiz en kötü kaleci galiba. <laughs> Ortaya doğru diktim. Ama yetişmeyecek bence. Yetişecek mi?
Ayağına ayağına.
Yetişti lan. İyi lan, iyi.
Geldim ben de Göktuğ.
Ay işte bu.
Dediğin gibi oyna.
Ya bu hareket baba. Benim aradığım hareket o zaten.
Ey, bir daha kay.
<laughs> Kalede mi bekliyorsun? Ne yapıyorsun? Yani kovala kanka, al tamam at. Yani mal
Yani.
Ya biz bunu kazanacağız ya.